Merhaba değerli dostlar. Bu videomuzda Sokrates'ten Atatürk'e kadar önemli düşünürlerin, bilim insanlarının ve önemli kahramanların bilimle ilgili sözlerini ele alacağız. Onları sizlere yansıtıp onlar üzerinde kendi yorumumu sizlerle paylaşacağım sevgili dostlarım. İsterseniz ilk önce Sokrates'ten başlayalım sevgili dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi Sokrates milattan önce 470-399 yılları arasında yaşayan bir insan. Dolayısıyla Sokrates'in bilimle ilgili düşüncesi şu şekilde: bilim ancak iyi niyetli insanların elinde olduğunda faydalı olur. Bilim ancak iyi niyetli insanların elinde olduğunda faydalı olur şeklinde bir düşüncesi var. Evet, bence doğru bir ifade. Hatta bu almış olduğum sözlerin hepsinde bu insanların bilimle ilgili düşüncelerini savunmaya çalışacağım ben de. Bir bakıma mantıkçı pozitivistler gibi doğrulamaya çalışacağım. İyi niyetli insanların elinde olması gerektiğini düşünüyorum bilimin. Etik kurallara, ahlaki kurallara uygun olmazsak ne o ülkeye uygun bilim üretebiliriz ne de insanlığa uygun bir bilim üretebileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla örneğin yükselmek için, belli bir title elde etmek için değil de gerçekten de o ülkeye faydalı olmak için bilim üreten insanların, iyi niyetli insanlar olduğunu düşünüyorum. İşte atom bombası üreterek bir insanlığı yok etmek için değil de ne bileyim işte bir koronavirüs aşısı bularak o hastalığın yok olmasını sağlayan insanların ya da bilim insanlarının daha iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla herhangi bir katakulle yapmadan sadece bilimi ve insanlığı düşünerek bilim üreten, ülkesine, toplumuna faydalı olmaya çalışan insanların elinde olduğu zaman bilimin gerçekten de yükseleceğini düşünen insanlardan birisi de ben olduğumu ifade etmek istiyorum sevgili dostlarım. Sokrates'ten sonraki ikinci insanımız hemen şöyle, evet, İbn-i Sina 980-1037 yılları arasında yaşamış insan. Diyor ki bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder. Bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder. Katılıyorum bu düşünceye de. Bilimi, biz bilim tarafını konuşacağız. Sanat tarafını da konuşabiliriz aslında. Eğer önem görmezse, takdir edilmezse, bilimin önemli olduğu o toplum tarafından kavranılmazsa orada bilim ne yazık ki yapılmaz. Dolayısıyla o ülkenin gelişimine bilim ne yazık ki hizmet etmez. Dolayısıyla bilim ve sanatın takdir edilmediği yerden göç edeceğini düşünen İbn Sina'ya biz de katılıyoruz. Ve bilimi ve sanatı önemsememiz gerekiyor ki biz de gelişelim. 21. yüzyıl becerilerine sahip insanlar yetiştirelim ve bu insanların, bu yetiştirilmiş olduğumuz bu insanların ülkemizin gelişimine katkı vermesini bekleyelim sevgili dostlarım. Dolayısıyla bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder ifadesine, yani İbn Sina'ya biz de katıldığımızı ifade edelim.
Hacı Bektaş Veli ya da Hacı Bektaş Veli sırada bilim gerçeğe giden yolları aydınlatan ışıktır diyor. Evet, tabii gerçek nedir herkese göre değişebilir ama insanların kolay, insanların yararına olan diyelim bilgilerin insanların yararlandığı, daha doğrusu çokça yararlandığı ve insanların gelişimine katkı sunduğu bilgileri düşünürsek biz bilimin gerçeğe giden yolları kısmında, buradaki ifadede gerçeğe giden yollar kısmını biz bu şekilde söyleyebiliriz. İnsanların faydasına olabilecek gelişmelerin bilim sayesinde olacağını düşündüğümüz zaman gerçekten de bilim o yolları aydınlatan ışıktır. Yani burada 1209-1271 yıllar arasında yaşamış olan Hacı Bektaş Veli'ye katılmamak elde değil sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu ışığı bizim kullanmamız gerekiyor. Bu ışıktan bizim de faydalanmamız gerekiyor. Dolayısıyla bilimin önemli olduğunu Hacı Bektaş Veli'nin bu sözüyle de bir kere daha anlamış oluyoruz. Bilim gerçeğe giden yolları aydınlatan ışıktır diyor. Ve biz de bu ışığın bir aydınlatıcısı olmamız lazım. Sevgili dostlarım, bunu bir kere daha söylemiş olayım. Mevlana 1207-1273 yılları arasında yaşamış olan insan, iki tür insan açtır. Biri bilimi arayan, diğeri parayı arayan demiş. Dolayısıyla biz bilimi arayan insanlardan olalım. Açlığımızı bu yönde gidermeye çalışalım sevgili dostlarım. Dediğim gibi kendi akademik title'ını veya işte akademik ünvanını bilime giden yoldaki o yolu para için seçtiğimiz zaman çok bilime değil, evet kendimize katkımız olabilir ama bilime veya da bu ülkeye çok katkı verdiğimizi düşünmüyorum. Bu yüzden aç olalım ama bilimi aramak için aç olalım. İnsanlığı düşünelim, toplumu düşünelim ve o zaman göreceğiz ki bilim bize gerekli yolları açıyor ve dolayısıyla da gelişmeyi bize sunuyor diyelim sevgili dostlarım. Dolayısıyla bakın görmüş olduğunuz gibi bilimin tabii ki şu açıdan düşünmeyelim. Yani bilimi arayan insan aç insandır değil de yani o açlığı şey olarak hani motivasyon olarak düşünün lütfen. Dolayısıyla bilimi arayan, bilimi isteyen, bilimsel yolla gelişmeyi düşünen insanların motivasyonunun yüksek olduğunu söylemeye çalışıyor burada Mevlana. Biz de bu düşünceye katılıyoruz. Teknolojik gelişmeleri daha fazla ileriye götürmek için insanlığın bilimden ya da gelişmelerden, bilimsel gelişmelerden daha fazla yararlanabilmesi için bizim de bilime yönelmemiz ve bilimsel gelişmelere kol kanat açmamız gerekiyor. Yani motive olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Mevlana'nın düşüncesiyle biz de bunu savunalım.
Pozitivizmin önemli temsilcilerinden Francis Bacon ya da Bacon diye de okunabilir, tamam bilmiyorum. Ben Bacon diye okuyorum ben. Diyor ki cahiller bilime hakaretle bakar, eğitimsizler ona hayran olur, bilgeler ise ondan yararlanırlar diyor. Tabi pozitivist felsefenin önemli temsilcilerinden olan Bacon 1561-1626 yılları arasında yaşıyor. Dolayısıyla o dönem teolojik dönemden ve metafizik dönemden çıkmış, pozitivist döneme geçmiş, paradigma değişmiş. Bilimde akılla ve mantığa önem veren, deney ve gözleme önem veren insanların oluşturduğu toplulukta yer alan Bacon da diyor ki cahiller olarak büyük ihtimal pozitivizme karşı çıkan insanları kastediyordur. Bilime hakaretle bakar, eğitimsizler hayran olur ve bilgiler ise ondan yararlanır. Evet, biz de bilge olalım o zaman. Biz de bilge olalım ki yararlanalım ondan ve yararlandığımız zaman göreceğiz ki toplumumuz, ülkemiz gelişiyor, daha üst medeniyetlere ulaşıyor sevgili dostlarım. 1561-1626 yılları arasında yaşamış olan Bacon'ın bu sözüne de katıldığımızı ifade edelim. Darwin, Charles Darwin, evrim teorisinin önemli temsilcisi, diyor ki bilim ve sanat bir kuşun iki kanadı gibidir. Bu iki kanadı kullanabilen toplumlar uçar ve özgür olurlar. Çok önemli bir ifade daha. 1809-1882 yılları arasında yaşamış olan Darwin, bilimin ve sanatın yine önemine vurgu yapıyor ve kuşun kanadına benzetiyor. Bu iki kanadı kullanabilirsek toplum olarak uçabileceğimizi ve özgür olabileceğimizi söylüyor. Zaten özgürlük de gelişmeyi getirir sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu ifadeye de katılıyoruz. Charles Darwin'in bu önemli sözüne sevgili dostlarım. Einstein, Albert Einstein olmazsa bilimin gelişiminden veya bilimin öneminden bahsederken belki eksik kalırdık. Dolayısıyla 1879-1955 yılları arasında yaşamış olan Albert Einstein diyor ki, iki sözünü aldım buraya. Hayal bilimden daha önemlidir çünkü bilim sınırlıdır demiş. Yani biraz hayal etmemiz lazım bilimsel bilginin gelişmesi için de. Hatta yaratıcılığımızı konuşturmamız lazım. Hayal edemezsek, yaratıcı olamazsak bilimde de bilime yönelsek dahi gelişmeye açık olamayabiliyoruz. Her ne kadar bilimsel bilgiyle uğraşan insanlarımız, akademisyenlerimiz olsa da hayal dünyaları çok sınırlı olan, merak etmeyen veyahut da işte kaygı, endişe, merak gibi unsurları ön plana çıkarmayan, yaratıcılığını ön plana çıkarmayan insanların ne yazık ki bilimle uğraşmadığını, ta o Sokrates'e söylemiş olduğum gibi birazcık daha akademik ünvan için uğraştığını söyleyebilirim sevgili dostlarım. O yüzden biraz kendimizi değil, biraz ülkemizi, biraz toplumumuzu düşünüp bilimin önemli olduğunu kavramamız lazım. Bilimin bu sınırlılığını aşmamız için de Einstein'a göre hayalden yararlanmamız lazım. Hayal gücümüzü geliştirmemiz lazım. Eleştirel bakış açımızı geliştirmemiz lazım. Sorgulamamız lazım. Sorgulamamız lazım. Bunu hiç yapmıyoruz. Sorgulamamız lazım. Dolayısıyla hayalin çok önemli olduğunu savunan Einstein'a da katılıyoruz. İkincisi Cevapları olanları değil, soruları olanları dinleyin diyor. Evet, soruları olanlar sorgulayan insanlar işte biraz önce söylemiştim zaten. Sorgularsak bilimin gelişimine de katkı vermiş oluruz. Sorgulayamazsak bilimi seçmemiş oluruz. Sorgulayan insanlar, hayal dünyasını çalıştıran insanlar, yaratıcılığını ön plana koyan insanların da bilimi seçmiş olabileceğini düşünerek bu ülkenin gelişimine katkı vereceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Dolayısıyla cevapları olanları değil, soruları olanları dinleyin. O soruları olanlar sizin düşüncenizi geliştirir, sizin ufkunuzu geliştirir. Cevapları olanlar zaten siz cevabınızı verdiği zaman diyor ki Einstein, ondan alacağınızda kalırsınız. Oysa ki eğer soruları olanlar, sorgulayanlar karşınızda olurlarsa onların düşüncelerini geliştirmek, o soruları siz çözmek için uğraşırsınız. İşte bu da bilime hizmet eder demek istiyor Einstein. Dolayısıyla Einstein niçin önemli bir bilim insanı olduğunu buradan bir kere daha anlamış oluyoruz ve kendisine katıldığımızı ifade ediyoruz. Bilimin önemi açısından sevgili dostlarım. Aziz Sancar, 1946 yılında doğmuş olan bizden bir insan, Nobel ödüllü bir bilim insanımız. Çoğu insan zekaya inanır, ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir, ben çalışmaya inanıyorum demiş. Ne kadar güzel bir söz söylemiş. Çalmadan, çırpmadan bir yerlere gelmenin önemini vurgulamış. Dolayısıyla bizim de şu alnımızın terini ortaya koymamız lazım. Çalışmadan yemek olmaz diyelim. Çalışmamız lazım. Eğitim, bilim, özellikle onu söyleyelim. Bugün hemen çalışıp yarın sonucunu alacağımız şeyler değildir. Çok uzun soluklu bir şeydir sevgili dostlarım. O yüzden bilime inanalım. Evet, bilimsel gelişmeye inanalım. Bilimi seçelim ve bunun için de çalışalım. Yani doktora öğrencilerimize dahi bedavadan geçmeyi düşünen insanlar gördüğüm zaman ben çok üzülüyorum. Yani kendisine hiçbir şey katmayacak öğretim üyelerinin derslerini seçeceğim diye kendisi ifade eden öğrenci duydum ben bu ülkede. Dolayısıyla yazık. Yani böyle düşüncedeki öğrencilerimizi, doktor öğrencilerimizi dahi geliştirmeye çalışıyoruz ama demek ki yetişemiyoruz bu insanlara da. Çalışmaya inanın lütfen, emeğe inanın, emeğe saygı duyun. Zeka evet doğrudur ama epistemolojik açıdan baktığımız zaman da çalışmanın insanın daha çok başarıya götürdüğünü düşünüyoruz. Bu da bilime katkı sunar. Bir diğer düşüncesi Aziz Sancar'ın, bütün enerjinizi işinize verin, bilim öğrenmeye çalışın, günlük dedikodularla uğraşmayın. Evet, yani sabahtan akşama kadar kim ne kadar para almış diye konuşmak yerine oturup çalışın diyor vatandaş. Çok da doğru, yani Aziz Sancar çok da doğru söylüyor. Katılıyorum da kendisine sevgili dostlarım. Bilim yapmaya çalışalım ve boş dedikodularla zamanımızı harcamayalım. O zaman biz bu ülkeye daha fazla katkı sunarız. Ama çalışmak tabii işimize gelmiyor. Boş boş yatmak varken veyahut da bedavadan para kazanmak varken insanları kullanarak değil mi? Yani kurnazlık diyoruz biz buna. Akılcılık değil de yani akılcı insanlar değil bunlar, kendisini kurnaz sanıyorlar işte.
Dolayısıyla bu insanların olmamamız lazım. O zaman işte bizim toplumumuz yükselebilir. Ve son insanımız, son kahramanımız, o tabii ki bizim en büyük kahramanımız Mustafa Kemal Atatürk. 1881 doğumlu bir insan, bu ülkenin kurucusu diyor ki ulusumuzun düşünce eğitiminde kılavuzumuz bilim ve fen olacaktır diyor. Evet, katılıyoruz bu düşünceye. Biz de düşünce eğitim sistemimizde kılavuzumuz bilim ve fen olması için uğraşıyoruz sevgili dostlar. Eğer bir gün benim sözlerim bilime ters düşerse bilimi seçin diyor. Bakın ne kadar önemli bir şey söylüyor. Dolayısıyla bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin derken bilimin ne kadar önemli olduğunu ifade etmeye çalışıyor Mustafa Kemal Atatürk. İşte zaten Mustafa Kemal Atatürk bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk. Sevgili dostlarım, bunu da bir kere daha altını net bir şekilde çizelim. Ve kılavuzumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünceleri, yönümüz bilimin yönü olacak sevgili dostlar. Bunu söyleyerek bugünkü videomu da sonlandırıyorum. Hepinize sevgi ve saygı ve selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın.